Merhaba arkadaşlar. Bugün size animasyon dünyasının en ikonik karakterlerinden biri olan Betty Boop'tan bahsedeceğim. Betty Boop, bin dokuz yüz otuzlarda Fleischer Studios tarafından yaratıldı ve kısa süre içinde yalnızca bir çizgi film karakteri olmanın ötesine geçti. O, bin dokuz yüz yirmilerin flapper ruhunu, caz müziğini ve kadınların bağımsızlığını temsil eden bir ikon haline geldi. Betty Boop, ilk olarak bin dokuz yüz otuzda Dizzy Dishes adlı kısa filmde köpek kulübü şarkıcısı olarak ortaya çıktı. Ancak Fleischer Studios onu hızla insan formuna dönüştürdü. bin dokuz yüz otuz ikide tam anlamıyla tanıtıldı ve caz müziğiyle özdeşleşmiş enerjik bir karakter haline geldi. Bu süreç, Betty'nin flapper kültürünü ve dönemin özgür ruhunu yansıtmasını sağladı. bin dokuz yüz yirmilerin flapper kadınları özgürlükleri ve enerjileriyle biliniyordu. Betty Boop da bu kültürü animasyona taşıdı. Kısa elbiseleri, yüksek topuklu ayakkabıları ve enerjik danslarıyla dönemin ruhunu temsil ediyordu. Ayrıca Boop Oop a Doop gibi neşeli replikleri onun ikon haline gelmesini sağladı. Bu özellikleriyle Betty, animasyon dünyasının ilk büyük kadın seks sembolü oldu. Ancak bin dokuz yüz otuz dörtte uygulamaya giren Hays Code, Hollywood'da ahlaki standartları belirleyen bir sansür yasasıydı. Bu yasa, Betty'nin cesur ve özgür imajını ciddi şekilde etkiledi. Artık daha muhafazakar giyiniyor, vücut hatları belirsizleşiyor ve bağımsız ruhu biraz kayboluyordu. bin dokuz yüz otuz dokuzda ise Betty Boop serisinin yayın hayatı sona erdi. Betty Boop'un sesi, dönemin ünlü caz şarkıcısı Helen Kane'den ilham alınarak tasarlandı. Yüksek perdeli sesi ve eğlenceli replikleri onun hem görsel hem de işitsel olarak unutulmaz olmasını sağladı. Caz müziği ve danslarıyla Betty sadece bir karakter değil, adeta bir müzik ikonuydu. Betty Boop, zamanla sadece bir çizgi film karakteri olmaktan çıkarak kültürel bir simge haline geldi. Moda, sanat ve müzik dünyasında sıkça referans alındı. bin dokuz yüz doksanlarda popülerleşen retro ve nostaljik akımlar sayesinde yeniden parladı. Bugün onun figürü kadınların bağımsızlığını ve özgürlüğünü simgeleyen bir ikon olarak kabul ediliyor. Son yıllarda Betty Boop sahne dünyasına da taşındı. Boop, The Betty Boop Musical adlı müzikal, karakterin tarihçesini ve sansür karşısındaki mücadelelerini mizahi bir şekilde sunuyor. Bu prodüksiyon, Betty'nin hikayesini günümüze taşırken onun kültürel etkisini de hatırlatıyor. Özetle, Betty Boop sadece bir çizgi film karakteri değil, bin dokuz yüz otuzların cesur ve özgür ruhunu temsil eden bir ikon.
Hikayesi, toplumsal değişimlerin ve kültürel evrimlerin bir yansıması. Bugün Betty Boop'un mirası, kadınların gücünü, bağımsızlığını ve özgürlüğünü simgelemeye devam ediyor. Eski Amerikan çizgi filmleri, bir zamanların renkli dünyası. Amerikan çizgi filmleri, yirminci yüzyılın başlarından itibaren dünya çapında büyük bir etki yaratmıştır. Bugün modern animasyon dizilerini ve filmlerini düşündüğümüzde bu eserlerin kökenlerinin çoğu bin dokuz yüz otuzlar, bin dokuz yüz kırklar ve bin dokuz yüz ellilerdeki klasik yapımlara dayanır. Bu dönemde çizgi filmler sadece çocukların eğlencesi değil, aynı zamanda ailelerin sinema salonlarına akın ettiği bir kültürel fenomen haline gelmişti. Çizgi filmlerin Amerikan popüler kültüründeki rolünü anlamak için bin dokuz yüz yirmilere ve bin dokuz yüz otuzlara gitmek gerekir. Bu dönemde Walt Disney ve Warner Bros. Gibi stüdyolar animasyon dünyasına yeni bir soluk getirdiler. Walt Disney'in bin dokuz yüz yirmi sekizde yarattığı Mickey Mouse, çizgi filmlerde karakter odaklı anlatının başlangıcını temsil eder. Mickey Mouse sadece eğlenceli bir karakter olmakla kalmadı. Aynı zamanda teknoloji ve sanatın birleşimini de simgeledi. Steamboat Willie adlı kısa film, sesli animasyonların öncüsü olarak tarihe geçti ve animasyon endüstrisinde devrim yarattı. Bu dönemde animasyon, sessiz sinemanın ardından hızla gelişerek daha etkileyici ve çekici bir hale geliyordu. bin dokuz yüz otuzlar ve bin dokuz yüz kırklar Amerikan çizgi filmlerinin altın çağı olarak kabul edilir. Bu dönemde Looney Tunes ve Merrie Melodies gibi seri yapımlar ortaya çıktı. Bu çizgi filmler Bugs Bunny, Daffy Duck ve Porky Pig gibi karakterleri tanıttı. Bu karakterler sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de mizahi içerik barındırıyordu. Örneğin, Bugs Bunny'nin zeka dolu ve alaycı tavırları o dönemin yetişkin izleyicilerini de ekrana kilitleyebiliyordu. Looney Tunes'un başarısı sadece karakter tasarımı ve hikaye anlatımıyla değil, aynı zamanda müzikle olan uyumuyla da dikkat çekiyordu. Merrie Melodies serisinde klasik müzik parçaları ve popüler şarkılar animasyonla ustaca harmanlanıyordu. Amerikan çizgi filmleri sadece mizah ve eğlence ile sınırlı değildi. bin dokuz yüz kırklar, İkinci Dünya Savaşı sırasında propaganda amaçlı çizgi filmlerin de yapıldığı bir dönemdi. Disney ve Warner Bros., savaş zamanı moralini yükseltmek ve halka mesaj vermek için kısa filmler üretti. Örneğin Bugs Bunny ve Donald Duck gibi karakterler, düşman figürlerini hicveden kısa filmlerde boy gösterdi. Bu filmler aynı zamanda çizgi filmlerin toplumsal ve politik mesajlar verebilen güçlü bir mecra olduğunu gösteriyordu.
bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde Amerikan çizgi filmleri televizyonla birlikte yeni bir boyut kazandı. Artık sinema salonlarına gitmek şart değildi. Çocuklar evlerinde televizyon karşısında çizgi filmleri izleyebiliyordu. Bu dönem Hanna-Barbera stüdyosunun yükselişine tanıklık etti. Hanna-Barbera, sınırlı animasyon tekniklerini kullanarak televizyon için üretim maliyetlerini düşürdü ve aynı zamanda yaratıcı hikayeler sunmayı başardı. The Flintstones, Taş Devri Ailesi ve Yogi Bear, Ayı Yogi gibi yapımlar, çocukların ve yetişkinlerin ilgisini çeken çizgi filmler olarak televizyon tarihine geçti. The Flintstones, modern aile yapısını tarih öncesi bir döneme uyarlayarak hem mizah hem de toplumsal eleştiri unsurları barındırıyordu. Amerikan çizgi filmlerinin bir diğer önemli özelliği de karakter çeşitliliğiydi. Mickey Mouse ve Bugs Bunny gibi karakterler sadece sevimli figürler olarak değil, aynı zamanda kişilikleri ve karakterleriyle izleyiciyle bağ kurabiliyordu. Daffy Duck'in hırçın ve kaprisli tavırları, Porky Pig'in utangaç ve sevimli halleri izleyicilere farklı karakter tipleri sunuyordu. Bu karakterler bugün bile popüler kültürde referans olarak kullanılmakta ve yeni nesil animasyonlara ilham vermektedir. Teknik açıdan da eski Amerikan çizgi filmleri büyük bir öneme sahiptir. bin dokuz yüz otuzlarda Disney, animasyonlarda multiplane camera tekniğini kullanarak derinlik hissi yarattı. Bu teknik, karakterleri ve sahneleri üç boyutlu gibi gösterebiliyor ve izleyiciye daha etkileyici bir görsel deneyim sunuyordu. Warner Bros. Ve M G M gibi stüdyolar da kendi teknik yeniliklerini geliştirdi. Örneğin Tex Avery'in çalışmaları çizgi filmlerde hız, ritim ve görsel mizahın sınırlarını zorladı. Avery'in kısa filmleri animasyon dünyasında sınır tanımayan bir yaratıcılığın örneği olarak kabul edilir. Eski Amerikan çizgi filmleri aynı zamanda toplumsal normları ve kültürel değerleri de yansıtır. bin dokuz yüz otuzlardan bin dokuz yüz ellilere kadar olan dönemde bu çizgi filmler Amerikan yaşam tarzını, aile değerlerini ve hatta Amerikan mizah anlayışını global ölçekte tanıttı. Çocuklar için eğlenceli olduğu kadar kültürel bir öğrenme aracı olarak da işlev gördü. Örneğin The Flintstones, modern aile yapısını tarih öncesi bir döneme taşısa da izleyicilere aile dinamikleri ve toplumsal ilişkiler hakkında ipuçları veriyordu. Ancak eski Amerikan çizgi filmleri bazı açılardan eleştirilere de konu olmuştur. Bazı erken dönem yapımlarda stereotipler ve toplumsal önyargılar bulunmaktaydı. Özellikle etnik ve ırksal temsiller zamanla eleştirilmiş ve modern yayınlarda bazı sahneler kaldırılmıştır. Bu durum, çizgi filmlerin sadece eğlence değil, aynı zamanda toplumsal farkındalık açısından da incelenmesi gerektiğini gösterir. Sonuç olarak eski Amerikan çizgi filmleri animasyon tarihinin temel taşlarını oluşturur.
Mickey Mouse'dan Bugs Bunny'e, The Flintstones'dan Yogi Bear'a kadar uzanan bu karakterler ve hikayeler hem teknik yenilikleri hem de kültürel etkileriyle unutulmaz bir miras bırakmıştır. Bugün modern animasyon dizileri ve filmleri bu klasik yapımların üzerine inşa edilmiştir. Eski Amerikan çizgi filmleri sadece çocukluk anılarımızın bir parçası değil, aynı zamanda Amerikan kültürünün, sanatının ve mizah anlayışının birer yansımasıdır. Bu çizgi filmler hem eğlenceyi hem de toplumsal mesajı bir araya getiren bir sanat formu olarak nesiller boyunca izleyicilerle buluşmaya devam etmektedir. Onları izlemek sadece nostaljik bir deneyim değil, aynı zamanda animasyonun evrimini ve Amerikan kültürünün tarihini anlamak için de bir fırsattır.
Go away. Take that. Oh. Hold that pole. Oh, there.
And that. And that. And more. Up. Up. Oh, you nutsy dumpster, you. Oh, I'll get you yet. Up. I got you. Oh, if it's the last thing I'll do, I'll get you. Up. Hold it! Hold it! Oh, oh. Ah! Oh, we got him, Pudgy. We've got him. Here he is. Right here. See? Good riddance to bad rubbish.